Doruk.
Selam. Müsait miydin?
Gir. Evi topluyordum.
Okul çıkışı annemle konfeksiyona gittik Asiye. Seni kovduranın annem olup olmadığını öğrenmek için patrona sormak istedim.
Doruk, annen gözlerimin içine bakarak evet ben yaptırdım dedi zaten. Hala neyi sorguluyorsun anlamadım.
Ya iyi de eğer öyle olsaydı patronun annem hakkında hayır tanımıyorum kendisini der miydi?
Derdi Doruk. Sen annenin kötü tarafını biraz küçümsüyorsun galiba. Ben Güle'ye inanıyorum. Annen geldi atölyeye. Şimdi de sana kendini haklı göstermek için herhalde yalanlarını Erdal abiyi de ortak etti, bilmiyorum.
Abartıyorsun Asiye. Gözümün önünde konuştular diyorum ya. Gerçekten bak. Hatta senin işe geri alınman için rica etti o adamdan.
Doruk, annen entrika çeviriyor, farkında değil misin? Seni etkilemek için de hiçbir suçu yokmuş, çok iyiymiş gibi gözükmeye çalışıyor işte. Gözlerimin içine bakarak evet ben yaptırdım dedi. Ama sen bana inanmıyorsun değil mi?
Asiye, annemden bu kadar nefret etmene gerek yok. Birlikte gittik diyorum sana.
Doruk, gider misin?
Ne?
Bana inanmıyorsun. Konuşmak istemiyorum.
Ama Asiye...
Doruk, gider misin?
Böyle küs kalacağız yani, öyle mi? Peki Asiye. Öyle olsun.